Gerçekten mühim. Burada şöyle bir şey var. Bir zatla alakalı bir rivayet var. Muhammed Semmat Hazretleri olsa gerek. Bu zat 40 yıl boyunca, 40 yıl boyunca, şimdi bak bizim için çok basit bir hadisedir. İftitah tekbirine yetişmek. Hatta ne yaparız mesela Ramazanlarda bu çok oluyor şimdi burada namaz kıldırırken efendim seziyorsun. Adam işte farza hoca bitirsin diye orada bir saat çorabıyla uğraşıyor, sağıyla uğraşıyor, soluyla uğraşıyor, birine bir cevap veriyor falan. Hoca Allahu Ekber dedi, o zaman ne yapıyor? Rüküye yakalıyor hocayı yani. Birinci rekatı kurtarmış oldu. Avantajlı göya. Neden avantajlı? Birinci rekatta hocaya uymadı. İstediği gibi hareket etti. Rükûda uydu. Rükûda uydun mu da zaten Serdar abi nedir? Birinci rekatı kılmış oluyorsun. Uyanık göya. Dünyevi bakış açısıyla. Şimdi Muhammed Semmat Hazretleri de 40 yıl boyunca cemaatle namaz kılmış ama iftitah tekbirini, yani o imamla birlikte Allahu Ekber diyebilme şerefini efendim kaçırmamış. Bir seferinde diyor, annemin cenazesi oldu. Cenaze işleriyle uğraşma durumu oldu. Dolayısıyla iftitah tekbirini kaçırdım. Birinci rekatı değil. İftitah tekbirinden kastımız ne? Onu nasıl kaçırıyorsun? Yani onu Sübhaneke'yi bitirmesi diyelim veya yetişememek diyelim. Tamam, İmamın aldıktan sonra kendisini okumaya başlaması artık. Biliyorsunuz siz mesela eğer okuyamadıysanız ne yapıyorsunuz? İmam başladıysa siz okumuyorsunuz. Şöyle bir rivayet var yani imam durduğunda aralarda okuyabilirsiniz diye. Elhamdülillah Rabbil Alemin dedi. Sen hemen o arada, o da biraz hızlanmak gerekiyor. Dolayısıyla artık işi bitiriyorsunuz, bırakıyorsunuz. Şimdi ne dedik? İftitah tekbirini kaçırdım diyor sadece. O günkü o iftitah tekbirini kaçırdığım vakit namazını tam 25 kez ne yaptım? Eda ettim diyor. Kaza demeyelim de iade ettim diyelim. Kaza kaçırılmasıyla alakalı. İade bir noksanlık var. İade ettim diyor. 25 kez hani sevabına nail olayım diye. Efendim o gece rüyamda bir ses duydum. Tamam namazını 25 kez iade ettin de efendim işte o meleklerin amin demesi, amin demesi onu nasıl telafi edeceksin diye bir sual geliyor. Tamam namazını 25 kez telafi ettin ama meleklerin amin demesini nasıl telafi edeceksin? Tek başına kıldığında bu olur mu? He? Bu nereden çıkıyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifi var. Bir insan cemaatle namaz kılarken İmam Elhamdülillahi Rabbil Alemin veleddallin diyor ya, eğer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, sema ehliyle yani meleklerle o kimsenin amin demesi bitişirse o kişinin geçmiş günahları affedilir buyuruyor. Dolayısıyla işte sen 25 rekat, 25 kez iade ettin. 25 kez iade etti ya, biz bir sefer kaza namazı kılamıyoruz yani. 25 kez iade ettin.
Ama meleklerin amin demesinin sevabını nasıl telafi edeceksin diye kendisine soru soruyor. Bu neden aktarıyorum? Şundan. İftitah tekbiri önemsemiyoruz. Hafife alıyoruz ya. Ya öyle bir önemi var ki Allah katında. Bunun haddi, hududu, tanımı yok işte. Ya gel de bugün mümine iftitah tekbirini anlat. Daha biz kendimize camide, cemaatle 5 vakit namaz kılabilmeyi efendim anlatmaya çalışıyoruz. Nefsimize bu konuda söz geçirmeye çalışıyoruz. Kaldık iftitah tekbiri. İşte anla. Anladın mı? Vele dallin amin demek. Ne demek? Ne kadar işte şuursuzluk meselesi var ya. Yani İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi ancak sana ibadet ederim. Senden ancak yardım dilerim. İhdina sıratal müstakim. Beni müstakim olan yola ulaştır. Bak bunlar nasıl bir dua? Her gün bu duayı yapmak şuurla. Onun için Fatiha'yı kılarken bunları düşünerek yapın. Tamam mı? Düşünerek yapın. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Ey Rabbim ben senin huzurundayım. Ne demiştik? Namaza neyle başlıyoruz? Sübhaneke ile başlıyoruz. Allahu Ekber'le başlıyoruz. Sübhaneke ile devam ediyoruz. Fatiha ile hamd ediyorsun. Errahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah diyorsun. Maliki din gününün sahibi diyorsun. Ya Rabbi diyorsun ben yokum, hiçim. Sen varsın bir tek. Kullu şeyin halikun illa vece. Allah'a teslim olarak. Senden ya Rabbi yardım istiyorum. Senden yardım talep ediyorum. Beni dosdoğru olan yola ulaştır. Hristiyanların ve Yahudilerin sapkınlıkları gibi, onların yoldan çıktıkları gibi bir şekilde efendim davranmaktan beni koru diye yalvarıyorsun Allah'a. Günde 5 vakitte her rekatta bunu ne yapıyorsun? Tekrarlıyorsun. Bunun bir adam bilincinde olsa Allah Celle Celaluhu bir adamı Hristiyana benzetir mi ya? He? Bir adamı Yahudi'ye benzetir mi? Ahlakımız yönünden her anlamda bizi benzetir mi? Benzetmez. Ama birçoğumuz bunun manasını düşünmediğimiz için Fatiha'yı nasıl okuduğumuzun da farkında değiliz. İçsel manada huzur kazanmak üzerinden konuşuyorum. Ha demeyin konu dağılıyor. Hayır. Namazda Fatiha'yı, namazda sükunetle davranmak vallahi de billahi en büyük huzur kaynaklarından bir tanesidir.